Hastalık hoşumuza gitmiyor. Ama hastalık olmasa sağlığımızın farkına da varmayız, lezzetine de varmayız. Dolayısıyla sağlık gibi bir şey bir dünya denge sayesinde insan sağlıklı, şifalı bir durumda olabiliyor. Bunu Allah sürekli veriyor bize. Bunun farkında değiliz. Körüz, nankörüz. Bir yerimizde küçük bir şey olunca ha mesela biz böbrek nakliyle uğraşıyoruz. Bazı hastalar işte yıllarca diyalizde kalınca böbreğin kıymetini en iyi anlayanlar onlar. Haftada 3 gün diyalize gitmek çok zor bir durum. Allah yardımcıları olsun. Böbrek nakli yaptığımızda onlar için büyük bir bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Yani bunu nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım. Yani insan mesela bir şey kaza olsa başını tutar değil mi? Bunlar böbreğini tutuyorlar. <laughs> Çünkü kıymetini anlamış. Çünkü böbrek önemli. Başına bir şey gelmesin şeklinde. Yani genelde bütün hastalıklar için geçerli ama herkes o kadarını biliyor. Tıkır tıkır işlerken problem yok. Ne zaman bir arıza çıkıyor? Ha, o zaman anlıyor ki ya benim asıl sağlam bir böbreğim varmış. Bunca sene çalışıyormuş. Sağlam bir kalbim var, 50 yıldır çalışıyormuş. Ben hiç onun için şükretmek aklıma gelmedi. Yani bunun için mesela Nur Risale'deki örneklerden bakılırsa yani güneş her gün doğuyor batıyor. Hep öyle olduğu için hiç şükretmek gibi bir şeyimiz olmadı değil mi? Merak da etmedik. Yarın çıkacak mı çıkmayacak mı? Şey. Ama yağmur ya yağar ya yağmaz gibi bir şeye tereddütte olduğumuz için onun için yağmadığı zaman ürküyoruz. Yağarsa şükrediyoruz. Hele çiftçiyseniz bu çok daha önemli. Vesaire anlamında yani olaylar ne zaman ters gidiyor biz o zaman ya da kontrolümüzden çıkıyor ancak o zaman anlıyoruz. Neyse, sağlık, hastalık bu açıdan çok önemli bir mürşit. Daha çok yönleri var. Tıp diye bir bilim hastalık olmazsa olmazdı. Tıp olmasa da insan vücudunu tanımazdık yani. Hastalıklar sayesinde herkes bu bir meslek sektör olmuş. <laughs> Hem ilaç geliştirmek hem cihaz geliştirmek hem teşhis şeyleri için didik didik ediliyor insan bedeni. Hastalıklar bu yüzden bile insanlar için çok büyük motivasyon kaynağı. Hastalıklar olmasa Allah'ı unutabilirdik. Allah'tan bağımsız yaşadığımızı zannedebilirdik. Halbuki onun sürekli bize inayeti olmasa, gözetmesi olmasa hayat bitiverir. Evet. Diğer taraftan da hayatın kısalığını göz önünde bulundurup ya hayat bitiyor, gidiyor, fırsatlar elden gidiyor. Bunu hatırlatan bize hastalıktır mesela. Yani hastalık çirkin gibi görünüyor ama böyle bakınca bal gibi neticeleri var.